Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa bir yumurta toplama videosu çekeceğiz. Çok kısa olmayacak ama. Önce tavuklarımızı bir yemleyelim. Arkadaşlar bakalım, bir de sularını dolduralım. Suları var mıydı? Sabahtan doldurmuştum ama hala suları da var. Bizim benekli kızımızla perçem yok. Gelincik de yok. Nerede acaba? Pamuk da yok. Onlara da bir bakalım. Burada da yok. Arkadaşlar önce bir kap bulalım da. Maşrafaya toplayacağım. Maşrafaya toplayacağım arkadaşlar. Onlar arttı herhalde. Bakın yumurtlayan var mı? Şey var mı? Sanırım var. Ahır ve kümesle ilaçladık. Pire ilacı ve bit ilacı. Bakalım ne bir. Ne? Arkadaşlar perçem yumurtlamaya başlamış herhalde. Ve dün akşam benekliyi köpek götürdü sandım. Aradım her yeri, bulamadım. Neredeymiş tahmin. Köpeğin kulübesi. Arkadaşlar oraya. Evet arkadaşlar, perçem yumurtlamaya başlamış. Arkadaşlar görüyorsunuz şu ikisi perçem. Biraz şey sarı beyaz gözüküyor flash'tan dolayı. Ah, şu beneklinin. Yok, beneklinin mi? Hayır. Bunlar aptal migorinlerin. Arkadaşlar dün tavukçu gelmiş. Suseks'le sarı etlik tavuk varmış. Benim haberim yoktu. Eğer haberim olsaydı kaç tane? 2-3 tane Sussex alacaktım.
Kuzenim almış, Furkan almış. Ben de almak istiyorum. Benim haberim yoktu işte. İkindiyle gelmiş. İkindiyle saat kaç? Saat 6.30'da falan gelmiş. Haberim yoktu benim. Olsaydı alırdım. Bugün Güneyurt'ta da varmış. Arkadaşlar buraya da babam böyle raf yaptı. Bugün Güneyurt'ta da varmış. O zaman da haberim yoktu. Şöyle yumurta buraya koyalım. Şimdi yavaştan çıkar. Arkadaşlar onlar nerede ya? Biraz orada kalsın. Arkadaşlar onlar aşağıda. Miço. Arkadaşlar Miço'ya da kuduz iğnesi aldık. Kuduz iğnesi vuracağız. Bugün ya da yarın vuracağız. Miço. Miço gel biraz oynayalım. Gel. Gel. Miço gel. Bir şey arıyor ama. Arkadaşlar şimdi size kışın ölen köpeğimizden bahsetmiştim. Videonun sonuna onun fotoğrafını koyacağım. Videonun sonundan nasıl bir olduğunu görürsünüz. Bu ikisini karşılaştıralım. Hiç benzemiyor. Miço buraya bak. Miço buraya bak. Poz ver. Şöyle güzel bir fotoğrafını çekelim ve oturup çekelim. Çektim mi? Çektim. Evet arkadaşlar horozumuz da bir şey buldu, çağırıyor. Bakalım. Arkadaşlar bizim burası güzel. İyi. Öyle üzüm yiyorlar. Yani geziyorlar, şey yapıyorlar. Arkadaşlar haftaya tavukçu gelirse elimiz maalesef elimizden dur. Arkadaşlar susamış. Arkadaşlar haftaya cuma günü tavukçu gelirse elimizde iki beyaz limonumuzu çıkartıp değiştireceğiz. Ondan yerine Sussex alacağız. Ondan yerine Sussex alacağız. İkisini de parayla alacağım. Onda 4 tane Sussex'imiz olacak. İnşallah sus gelirse ama. Gelirse kuzenim bana haber edecek. Gidiyoruz bunlar.
Arkadaşlar haftaya inşallah gelirse Sussex ve haftaya gelirse Lokman da alacağım. Lokman ve Sussex. İki Lokman, iki de Sussex alacağım. Aldığım ligorinleri şeyine, ligorinlerin yerine ne? Lokman alacağım genç gelirse. Ligorinlerin yerine genç Lokman alacağım gelirse. Parayla da iki Sussex alacağım. Arkadaşlar başka ne yapalım? Size yaptığım civciv kafesini de göstereyim. O bayağı olmuştu. Onu çok önceden yapmıştım. Maalesef yok. Ama maalesef içine bir şey alamadık. O zaman arkadaşlar onu kuzen Konya yapmıştı. Ördek kaldırması için. Ördek kaldırması için ne yapmıştı? Ördek alacaktı. Almamış. Arkadaşlar buraya atmıştım onu. Arkadaşlar bu yıkılacak. Neresi bu? Burası tabanı mı? Tabanı mı burası? Of. Arkadaşlar böyle güzel bir şey oldu. Böyle güzel bir şey olmuştu. Bunu kıracağım. Arkadaşlar bunu dağıtacağım. Yerinde yüksek yapacağım. Çünkü engin oldu. Köy feriklerimiz olacağı için şey yapmayacağız sana. Köy feriklerimiz olur. Köy feriği alacağım. Ha, belki şunu kullanabilirim. Bu sacılı tahtayı kullanabilirim. Bunları şunu, şu ikisini kullanabilirim ama babam kızabilir. Ben ama yapacak bir şey biliyorum. Evet. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun mu? Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kısa bir yumurta topladık. Sizlerden olandan bir tane yaptık. Köpeğimize kuduz aşısı vuracağız. Belki birazdan vururuz. Belki yarın vururuz. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.